Barış Pınarı. Cümle alem kulak versin dinlesin. Bu vatanı çerde çöpte bulmadık. Yer gök Allah nidasıyla inlesin. Yedi düvel savaş açtı, yılmadık. Barış Pınarı'nın suyu kanımız, bize ölüm yoktur vatan canımız. Aksa da kanımız, sel olsa da sel, Mehmetçik hak yolda, tanımaz engel. Barış Pınarı'ndan su içmeye gel, zalimlerin testisinden dolmadık. Barış Pınarı'nın suyu kanımız, bize ölüm yoktur vatan canımız. Teröriste hami olan devletler, bir gün gelir sizi de yer o itler. Vatan deyip çarpışıyor yiğitler, bir can için kaygı duyan olmadık. Barış Pınarı'nın suyu kanımız, bize ölüm yoktur vatan canımız. Hak'tan gayrısından emir almadık, mazlumların bir kılını yolmadık. Söz verdik, sözünden dönen olmadık. Bu vatanı sokaklarda bulmadık. Barış Pınarı'nın suyu kanımız, bize ölüm yoktur vatan canımız. Barış Pınarı'nın suyu kanımız, bize ölüm yoktur vatan canımız. Eser Ümit Zeki Soyuduru.